Hocam, narsistlerin ailevi problemim var manipülasyonu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, her insanın bir ailevi problemi var. Her ilişki yaşayan insanların aslında ilişki süreçleri içerisinde problemleri var. Ama tabii ki narsist duygu ya da narsist kimlik besleyenlerin ailevi problemleri bizim için ayrı bir penceredir, ayrı bir bakış açısıdır ve bunlarla da ciddi manada kafa yoruyoruz. Özellikle kadınlarımızın sıkıştığı an, ilişkide olsun, ekonomi yönetiminde olsun, farklı bir sorunsal alana yönelik olsun bir problem yaşadıklarında hemen ailevi dinamiklerine dönerler. Ben ailemde bunu böyle şekilde gördüm. Ben ailemde bunu hiç görmedim ki. Ailem bunu hiç vermedi ki ya da tam tersine ailem bunu veriyordu ama şu anda bunu alamıyorum. Sürekli bir aile döngüsü üzerinde meşrulaştırma ya da sürekli aile döngüsü içerisinde bir acındırma metaforu geliştirerek ilişkiyi götürme ya da yönetmeye çalışıyorlar. Derin bir manipülasyon ağıdır. Tabii ki hem erkeği hem kadını yapar ama burada kadın daha çok mağdur rolündedir bu durumda.